Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin Resulillah. Amma ba'du, aziz Müslümanlar, bizim dinimizde ilmin çok önemli bir yeri vardır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu gibi, Estaizu billah, يَرْفَعِ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. Sizlerden olup da iman eden ve ilmi öğrenen kimselerin makamını yükseltir Allahu Teala. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Talabul ilmi feridatun ala kulli muslim. İlmi öğrenmek her Müslümana farzdır. Nasıl ki namaz kılmak farz ise, nasıl ki oruç tutmak farz ise, nasıl ki gücü yetenin hacca gitmesi farz ise, mali mülkü olan kimsenin zekat çıkartması farz ise, ilmi öğrenmek de farzdır. İlmi öğrenmemiş olan bir kimse nasıl hac yapacak? İlmi öğrenmemiş olan bir kimse nasıl gusül alacak? İlmi almamış olan bir kimse nasıl alışveriş yapacak? Bundan dolayı ilmi öğrenmek kesinlikle bizim dinimizde çok çok önemli bir etkendir. Allahu Teala Ez-Zümar suresinde buyurduğu gibi, Estaizu billah, قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذ۪ينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُونَ. Hiç bilen ile bilmeyenle bir olur mu? Asla bir olmazlar. İlmi öğrenmek farzdır ve kimden ilmi öğrenmek de önemlidir. İmam İbn Sirin tabilerden müçtehid büyük bir zattır. Der ki bu ilim dindir. Öyleyse dininizi kimden öğreneceğinize dikkat ediniz. Ve bu ilim iki kısma ayrılır. Farz-ı ayn ilmi, farz-ı kifaye ilmi. Bunun dışında sünnet olan ilimler var, mubah olan ilimler var, mekruh olan ilimler var, haram olan ilimler var. Ama bizi ilgilendiren Müslümanlar olarak ilk başta farz-ı ayn ilim hangisidir?